Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir para kasma yöntemiyle karşınızdayım arkadaşlar. Ama videomuza, daha doğrusu para kasma videomuza geçmeden önce halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoda beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar 15.000 abone olduğu zaman büyük bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Siz de neyin çekiliş olmasını istiyorsanız aşağı yorum kısmında sonra yazabilirsiniz daha doğrusu. Tam daha karar vermedim, aklımda birkaç fikir var ama siz daha çok ne istiyorsanız onu yapmak daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. 15.000 aboneye adım adım gidiyoruz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aklınıza da bu video için herhangi bir şey takılırsa aşağıdan sorabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu videomuzda 150 beğeniyi geçerse çok iyi olur. Arkadaşlar eğer ki PlayStation 4 üzerinden oynayıp da para kasmaktan zorlanıyorsanız benden game satış mağazam üzerinden istediğiniz para paketlerini satın alabilirsiniz. Aldıktan sonra arkadaşlar 3-4 gün içerisinde sıranız size geliyor ve buluşup yapıyoruz. Tek yapmanız gereken kısım arkadaşlar, aldıktan sonra game satış sitesi üzerinden bana kullanıcı adınızı iletmeniz, yani online oyun adınız neyse onu iletmeniz gerekiyor. İlettikten sonra buluşuyoruz, yapıyoruz ve yaptıktan sonra da paranız size geliyor. Direkt açıklama kısmına yorumlarda sabitlenmiş olarak linki mevcut, oraya giderekten bakabilirsiniz. Bu arada Discord'umuza, kanalımıza, PlayStation 4 topluluğumuza da katılmayı unutmayın. Bu arkadaşlar arıyorsanız eğer ki bunların da linki aynı şekilde açıklama ve yorumlarda sabitlenmiş olaraktan bulabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün nasıl para kasacağız diyeceksiniz. Bu hafta arkadaşlar etkinliklerde hangarınız varsa çok şanslısınız. Çünkü hangar görevlerinde 2x aktivite var. Yani bir mal getirdiğiniz zaman 10.000 edeceğini 20.000 alıyorsunuz arkadaşlar. İki tane mal getirdiğiniz zaman 20.000 alacağınıza 40.000 alıyorsunuz. Yani her şeyi 2 ile çarpın. Aynı şekilde seviyenizi de çok iyi bir şekilde kasabilirsiniz arkadaşlar. Hangarınızı satın aldıktan sonra eğer ki varsa, yoksa arkadaşlar direkt şu internet sitesinden buraya gelerekten, buradan Maze Bank'a gelerekten arkadaşlar hangarı alabilirsiniz. İstediğiniz lokasyondan alın, orası hiç fark etmez. Ben şehre yakın olmasını istediğim için direkt şehrin içinden aldım arkadaşlar. Normal fiyatı da indirimde bu arada, çünkü görev olduğu için 1 milyon 607 bin arkadaşlar. Benimki kaç para onu bilmiyorum. Ama galiba en ucuz 1 milyondur. Şuradan direkt askeriyenin oraya bakalım. Bir de bunlar kaç paraymış. Bu askeriyedekiler biraz daha pahalı arkadaşlar. O yüzden paranız kısıtlıysa direkt şehirdekini alın. Gidip 2000, 2 milyon falan vermeyin. 1 milyonu alın direkt. En iyisi şehirdeki bence arkadaşlar. Tabii ki de bu zevk meselesi ama 1 milyonu aldıktan sonra arkadaşlar, eğer ki arkadaşlarınız varsa çok daha şanslısınız demektir. Çünkü ne kadar fazla arkadaşınız varsa çalacağınız mal da o kadar fazla artıyor arkadaşlar. Şu an bu bilgisayara oturamıyorum çünkü Public Station'da değilim. O yüzden oturamıyorum arkadaşlar. Video girmeden önce direkt Friend Station açtım. Public Station'a girmiş olsaydım bilgisayara oturabilecektim. Ama bilgisayara oturduktan sonra eğer ki arkadaşlarınız varsa arkadaşlarınızı direkt motosiklet kulübünüze arkadaşlar davet edin. Davet ettikten sonra beraber en fazla 4 kişi olun arkadaşlar. Direkt şirketin CEO'su kimse gelsin buradan görevini başlatsın ve gidin arkadaşlar 4 kişi oynayın. 4 kişi oynadıktan sonra arkadaşlar biz 2 kişi oynadık. Aşağı yukarı yani 50 tane kutu çalabiliyorsunuz arkadaşlar. Deponuz 50 tane kapasitesi var ve bu 50'yi de doldurduğunuz zaman da arkadaşlar tamı tamına satmaya götürdüğünüz zaman 1 milyon dolar elde edebiliyorsunuz. Bunu ne kadar sürede kasıyorsunuz arkadaşlar? Tabii ki de sizin uçak uçurmanıza da bağlı. Hani güzel uçak uçurabiliyorsanız daha hızlı yapabilirsiniz. Daha fazla kişiyseniz, yani 4 kişiyseniz her seferinde 4'er 4'er mal getireceğiniz için çok daha hızlı bir şekilde dolacaktır arkadaşlar. Yani 50 bölü 4 yapın, seferinizi ona göre hesaplayın. Veyahut da direkt tek kişiyseniz 50 kere gidip yapmanız gerekiyor. Yani zevkli görev arkadaşlar. Satmaya götürdüğünüz zaman da hepsini aynı anda satacağım derseniz de 1 milyon dolar elde edebiliyorsunuz. Benim şu an burada yanlış hatırlamıyorsam ya 200 bin ya da 400 bin dolar param yani satınca olması gerekiyor. Ama şu an söylediğim gibi Friend Station olduğum için bunları satmayacağım. Zaten tam da doldurmadım arkadaşlar. Biraz daha doldurduktan sonra 50 tanesini de satacağım. Arkadaşlarıma giriyorum ve bunları dolduruyorum. 1 milyona hangar aldıysak arkadaşlar bunu bir günde bunun zararını çıkartıyoruz ve ikinci günde, hatta akşamda oynarsanız akşamda bunun karını artık elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir hafta boyunca haftaya perşembeye kadar bu görevi, bunları yapın. 1 milyonunuz varsa basın hangarı alın. Oynayın arkadaşlar, hangardaki zararınızı çıkartın. Ondan sonra karınızı almaya başlayın. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bunu göstermek istedim çünkü gayet güzel bir para kasma yöntemi. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Videoyu tam gösteremedim public session olduğum için, hani bilgisayarda direkt görevi başlatmayı zaten bulabilirsiniz arkadaşlar. 6-7 tane, daha doğrusu 8 tane görev seçeneği var. Oradan direkt seçip başlatabiliyorsunuz. Hiç fark etmiyor arkadaşlar. Hepsi aynı parayı elde edebiliyorsunuz. Yani hepsinden sıra sıra alın işte kokain var, narkotik falan filan var arkadaşlar, medikal falan var. Onlardan hiç fark etmez. İstediğinizi çalın, getirin hangarınıza koyun arkadaşlar. Bu arada bunları tek kişilik odada yapmayı unutmayın. Tek kişilik oda videomuzda arkadaşlar. Eğer ki unutmazsam kartlardan ya da açıklama kısmına onu da veririm. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Söylediğim gibi bunlarla uğraşmak istemiyorsanız benden, mağazamdan para paketi satın alabilirsiniz. Haydi bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.